Şurada dün Yeni Şafak'ta çıkan bir yazıda bir şeyler var. Ben onu, onu sadece size okuyayım da o ikinci bölümde yani demesinler ki bizi, bizi dikkate almıyor. Hani şu şey var ya, Tevbe suresinin yüz kırk üçüncü Tevbe diyorum. Ali İmran suresinin yüz kırk ikinci ayetini almış bu zat. altmış yedinci sayfa. Şimdi burada nasıl şey yapıyor? Şimdi ayet-i kerime ne? Em hasibtum en tedhulul cenneh? Siz cennete gireceğinizi mi hesap ediyorsunuz? Velemma ya'lemillahu ellezine cahedû minkum. İçinizden cihad edeni, edenleri Allah bilmeden, bilinceye kadar. Bu lemma kelimesi Arapçada e, cehdi müstağrak derler. Yani şimdiye kadar olmadı ama bundan sonra olabilir demektir. Lemme ya'lemillahu ellezine cahedû minkum. İçinizden cihad edenleri Allah bilinceye kadar ve ya'lemes sabirin ve sabredenleri bilinceye kadar e, cennete gireceğinizi mi düşünüyorsunuz? Öyle mi zannediyorsunuz diyor Allahü Teala. Burada diyor ki, işte dün Yeni Şafak'ta çıkan yazıda, şimdi isim söylemiyor. Hacı Bey diyor ki isim söyleme. Yani sadece o değil, birçok kimse diyor ki isim söyleme. Ben, benim için hiçbir mahsur yok aslında da. Şimdi burada diyor ki, bu ve benzeri ayetlerdeki bilmek fiilini müşahede yoluyla bilmek şeklinde de anlamak mümkündür diyor. Müşahede ne demek? Yani bir gözlem yapıyorsunuz. Gözlemleyerek anlıyorsunuz. Peki, tamam. Yani Cenab-ı Hak gözlem yapsın diye ayete o manayı vereceksiniz. Önceden sadece hakkındaki haberler aracılığıyla bilinen bir şeyi daha sonra bizzat görmek, müşahede ederek bilmek mümkündür. Haşa, Cenab-ı Hak kimden haber alıyor, önceden haberlerle biliyor da sonradan bizzat gözüyle görerek biliyor.
İkinci bilme birinci bilmeyi geçersiz kılmayacağından ilgili yerlerde Bayındır gibi önceden bilmiyordu, yeni bildi diye düşünmek yersizdir. Kur'an-ı Kerim Arapça olarak inmiştir. Arapçada bu kelimenin başka bir manası yok. Biliyorsunuz biz her derste diyoruz ki ya siz kendi kafanızdan uydurmayın. Allah ne diyorsa öyle kabul edin kardeşim. Niye siz Cenab-ı Hakk'a akıl öğretmeye kalkıyorsunuz? Niye Arap dilini sağa sola çekiyorsunuz? Şimdi bak devam ediyorum. Meşhur, meşhur Arap dil ve edebiyatçısı İmam Nehhas ile Nehhas Nehhas mıydı? Nehhas mıydı? Neyse. Eskiden adını tam unutmuşum. Eskiden okumuştum bunu şeyi ama çok uzun çocukluğumda okuduğum için tam aklıma gelmiyor. İlgili ayetteki bilmek fiiline bu anlamı verir diyor. Bunun da Kur'an'da birçok örneği vardır. Mesela En'am altmış yedi, Nahl elli beş, Sad elli sekiz ayetlerdeki bilmek fiili bu anlamdadır. Bu ayetlerde kafirlerin ölüm ve sonrasıyla ilgili haberleri yakında bilecekleri belirtilerek bir tür tehdide yer veriliyor. Haberleri yakında bilecekler. Peki. Kafirlerin yakında bilecekleri belirtilen ilgili haberleri daha önce peygamberler kendilerine bildirmiş, bu konu hakkında yeterince bilgi sahibi olmuşlardı. Nitekim hiçbir yüce, hiçbiri yüce Allah'ın huzurunda biz bilmiyorduk diyerek kendilerini mazur gösterme hakkına sahip değil. Tamam, bunlar normal şey değil ama Cenab-ı Hakk'ın bilgisinden bahsediyoruz biz. Buna rağmen Kur'an yukarıdaki bileceksiniz diyor, şey yakında bileceksiniz diyor demek oluyor. Ha, demek oluyor ki esas bize verdiği cevap şu. Burada Bayındır'ın anladığının aksine önceden bilinmeyen bir şey yeni bilmek, öğrenmek değil, önceden işitme yoluyla gıyaben bilinen bir şeyi daha sonra ayan beyan müşahede ederek bilmekten söz ediliyor. İşitme yoluyla mı biliyor? Allah kimden işitmiş de biliyor? Allah kimden duymuş da biliyor da sonradan ortaya çıkarıyor? Haşa. Hani yukarıdakini anladık ama aşağıda bunu bize delil göstermenin anlamı ne? Yani bir şey yazarken insan biraz düşünür. İyi ki isim söylemedim. Hiç olmazsa adam sizin yanınızda şey yapmadı yani. İtibar, <laughs> itibarsız olmadı. Şimdi bu şey bir şey daha söylüyor burada. Diyor ki şuradan Maturidi'nin tefsiri onu bir çıkarsana. Konuştuğumuz ayetlerin tefsirinde İmam Maturidi de bu anlamı tercih eder. Neyi tercih ediyormuş? Yani önceden işitme yoluyla bilinenin sonradan görülerek ortaya çıkması anlamını tercih ediyormuş. Şu halde bu ayetler Yüce Allah'ın ezelden gayben bildiği cihat ve sabredenleri cihattan sonra müşahedeyle bileceğini belirtmektedir. Eskiden gıyaben biliyordu, sonra biz de bizzat görecekmiş. Evet. Şimdi şimdi bu Maturidi kimdir biliyor musunuz?
Biliyor musunuz? İmam Maturidi. Maturidi mezhebinin heh, Hanefiler itikatta o mezhepten olduğunu kabul ederler değil mi? Bize çocukla, çocuklukta öğretmişlerdi. Amelde mezhebim İmam-ı Azam Ebu Hanife, itikatta mezhebim Maturidi diye öğretmişlerdi. Şu elimdeki kitabı biliyor musunuz? İmam Maturidi'nin Tevilatul Kur'an, Kur'an tefsiri. Şimdi fazla olur diye o cildi getirmedim. Burada söyleyeyim, az önce dedim ya, nasıl olsa bir yanlışımızı arayan yüzlerce insan böyle tetikte bekliyor. Bu bizim için çok büyük bir nimet. Onun için yanlış söylememiz kolay kolay mümkün olmuyor. Şimdi Allahü Teala'nın Bakara yüz yirmi dördüncü indirdiği yüz yirmi dördüncü ayet var. Bakara yüz yirmi dördüncü ayet. Orada İbrahim Aleyhisselam'la ilgili diyor ki ve izibtela İbrahim rabbuhu bi kelimatin fe etemmehun. Rabbi İbrahim'i bir kısım kelimelerle imtihan etti. O da onları tamamladı. Yani imtihandan başarıyla geçti. Gâle inni câiluke linnâsi imam, öyle değil mi? Dedi ki seni ben yeryüzüne imam, şey, insanlara imam yapıyorum. Gâle ve min zürriyeti, Ya Rabbi soyumdan da olsun deyince gâle lâ yanâlu ahdi'z zâlimîn, yanlış yapanlara benim bir taahhüdüm olmaz. Onlara söz vermem dedi Allah-u Teala. İmam Maturidi'nin kendisi bunu yapmış yapmamış bilmem. Ki ben bu konuda yap, yaptığına da pek ihtimal vermiyorum ama bu tefsirin o ayette ilgili bölümünde şöyle bir tefsir var. Nasıl olsa bakacaklar söylediğime. Diyor ki ve izibtela İbrahimu rabbehu bi kelimatin. Arapça bilenler hemen anlamışlardır. Harekelerini değiştiriyor ayetin. Ve izibtela İbrahimu rabbehu bi kelimatin fe etemmehun. İbrahim Rabbini bir kısım kelimelerle imtihan etti. Niye? Çünkü öbür şekilde söylediği zaman, ne zamandan beri size anlatmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz bu ayetten dolayı Fahrettin Razi ne demişti? Bunların tamamı mecazdır. Allah bir insanı imtihan etmez demişti. Elmalılı Hamdi ne demişti bu ayetle ilgili? Allah'ın bir kimseyi imtihan etmesi olacak şey değildir. Allah bütün insanları imtihan için yarattım diyor. Bak şimdi onları suçlamaları gerekirken bizi suçluyorlar.
Ya biz diyoruz ki bu neyse o kardeşim. Sağa sola gitmeyin. Ama Maturidi öyle diyor. Bak diyor ki ve izibtela İbrahimu rabbehu bi kelimatin. İbrahim Rabbini bir kısım kelimelerle imtihan etti. Ama devamını söylemiyor tabi. Orada bırakıyor. Şimdi feetemmehun. Allah da onları tamamladı demek gerekecek. Haşa. Peki gâle inni cailuke linnâsi imâma gâlenin faili kim? Ben seni şimdi haşa İbrahim mi dedi ki ben seni insanlara imam kılacağım haşa? Ne oluyor böyle? Görüyor musunuz? Suçlu biz oluyoruz değil mi? E buyursunlar. Esas şimdi bir başka şey okuyacağım buradan. Onu getirmedim. O çünkü bundan daha hafif. Şimdi okuyacağım size. Geç hafif değil, o da çok ağır da. Bu da ağır yani. Şimdi şurada bir ayet var ki bunu hiçbir şeye sığdırmak mümkün değil. Yani geleneksel kader anlayışı sahiplerinin bu ayeti hiçbir tarafa sığdırmaları mümkün değil. Bu da Muhammed Suresi otuz birinci ayet. Diyor ki Allahü Teala burada وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ sizi mutlaka yıpratıcı bir imtihandan geçireceğiz. Yıpratıcı bir imtihandan mutlaka geçireceğiz. Bunu tekidi nefi istikbal. Gelecekte olacak bir şey. Hani diyorlar Allah için zaman söz konusu değil. İşin içinden çıkamayınca ne diyeceklerini şaşırıyorlar. Bunu Allah söylüyor. İleride yapacağız. Sen ne konuşuyorsun öyle? Delilin ne? Hatta ne aleme? Bilinceye kadar. Bilinceye kadar. O zamana kadar ağır imtihandan geçireceğiz. Bilinceye kadar. Bu Allah'ın sözü. El mücahidine minkum, içinizden cihad edenleri bilinceye kadar. Muhammed Suresi otuz birinci ayet, kırk yedinci sure. Ve sabirine ve sabredenleri bilinceye kadar. Ve neblu ve ahbarekum, haberlerinizi ortaya çıkarıncaya kadar. Hani şimdi ne alemeye ortaya çıkarmak manası veriyorlar ya. Allah ortaya çıkarıncaya kadar diye. E peki buna ne mana vereceksin o zaman? Şimdi onlara göre mana vereyim. Sizi mutlaka ağır bir imtihandan geçireceğiz. Sizden mücahit ve sabırlı olanlar ortaya çıkarmak için. Peki neblu ve ahbareküme ne diyeceksin? Haberlerinizi ortaya çıkarmak için. Haberler ne haber olacak? Şimdi bakın, işte bu İmam Maturidi'nin Tevilatül Kur'an'ı buradan okuyacağım.
Kendisi İmam Maturidi demiş de onun için okuyorum. Yoksa başka niye okuyayım yani? Diyor ki zaten bir Türk Arapçası olduğu için Araplar bunu herhalde anlayamaz diye düşünüyorum yani. Ancak Türkler anlar. Hâzâ yuhracu alâ vucuhin diyor. Değişik şekillerde anlam verilebilir. Ahaduha, birinci anlamı şudur. Ey hatta ya'leme evliyâuhu el mücahidîne minkum ve's-sâbirîne min gayril mücahidîne ve gayris sâbirin. Hatta ya'leme evliyâuhu. Allah'ın veli kulları bilinceye kadar imtihandan geçireceğim diyor. Neyi bilecekmiş? İçinizden mücahit olanlar kim? Sabredenler kim? Şimdi tam anlayabilmek için. Şimdi şu Servet'le Yahya Allah'ın veli kulları. Ben öyle olduğuna inanıyorum çünkü mümin insanlar, her mümin Allah'ın evliyasıdır. Şimdi öyle düşün, diyor ki mesela siz de cihat yapıyorsunuz. Haşa Cenab-ı Hak diyor ki işte bu veli kullar içinizden kimin cihat yaptığını, kimin sabrettiğini bilene kadar sizi imtihandan geçireceğim. Yani mücahitler veli değil mi? Bu ne demek? Bu ne demek? Şimdi vele nebluvennekum'de o zaman veli, o, madem ne'alemenin faili veli kullar, nebluvennekum'un faili de mecburen onlar olacak. O zaman bu insanlar imtihandan geçirenler veli kullar mı oluyor? Ne oluyor bu ya?
Hocam bu televizyonların hepsi ve daha fazlası dedikleri gibi bir meal anlayışı değil mi?
Zaten dikkat ediyorsanız son zamanlar, yani son zamanlarda bütün kapıları bize kapatıyorlar. Memleketimizde hurafeler artık belki tarihin hiçbir döneminde görmediği büyük bir serbestliği yaşıyor şu anda.
yüz altmış üçüncü maddede mi?
Şurada Saadettin Bey var. Cumartesi günü bana bir şey anlattı. Hayatımda ilk defa duydum. Hiç böyle bir şey duymamıştım. Kim olduğunu söylemeyeyim. Kendi söylerse söylesin. Şimdi bir yakınıyla ilgili söylüyor. Diyor ki eve gelmiş, tesbih çekiyor. Şş, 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 şş. Bir şey duyuyorum, bir şey duyuyorum ama ne? Sormuş, demiş ki ne diyorsun? Ya şeyh, ya şeyh, ya şeyh, ya şeyh diye çekiyormuş. Daha bir hafta oldu mu? Beş gündür. Beş gün önceki olay. Ya şeyh, ya şeyh, ya şeyh diye çekiyormuş. Bu ne demek demiş? Demiş ki biz, bizim Allah deme yetkimiz yok. Onu şeyhimiz söyler. Bize şeyh diye çağırıyoruz.
Heh, bu anlamda bu meal doğru. Haşa.
Hocam biz bu olayı zaten yaşamıştık. Birkaç ay önce ben de yaşadım.
Sen de yaşadın değil mi?
Birebir yaşadım.
Birebir yaşadın.
Hatta cennete gitmem için önce şeyhten izin almam gerektiğini söyledi.
Yani, yani bak dikkat ediyor musunuz? Bütün kapılar bize kapatılıyor ama onlara her şey, bütün imkanlar sonuna kadar açık. Ama ben size bir şey söylüyorum. Bakın Allah rızası için sizden bir şey istiyorum. Siz hep benden istiyorsunuz. Diyorsunuz ki hocam meal ne zaman çıkacak? Yahu kardeşim biz de bunlar gibi çıkar, çıkarmamızı istiyorsanız hemen yarın çıkartalım. Ya kolay mı bu hataları ortaya çıkarmak? O zaman sizin söylemeniz şu olacak. Hocam bize ne düşüyor? Çünkü bu çok büyük bir projedir. Bakın bu zat ne zaman vefat etmiş? üç yüz otuz üç Hicri. Yaklaşık bin sene önce. Bin sene önce vefat etmiş. Burada geçen hafta burada birisi tenkit yapmıştı. Şöyle bir ifade vardı, İmam Şafii'den naklediyor. Birisi Allah'ın ilmiyle ilgili konuştuğu zaman sorun, Allah bilmiyor derse kafir olur, zaten öldürürsünüz. Biliyor derse davayı kaybeder. Sorun delilin nedir demiyor. Çünkü delille karşılık cevap vermeleri imkansız. İşte ne, ne cevap verdiklerini görüyorsunuz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in tamamı onları yalanlıyor. O zaman ne yapıyorlar? Sırtlarını siyasi iradeye dayamışlar. Delil melil istemiyor. İşi kökten bitiriyor. Ondan sonra da insanlar kendi içlerinde yutkunarak söylüyorlar. Şimdi eminim ki benim bu konuşmamdan son derece mutlu olan çok insanlar vardır. Ya biz söylemeye cesaret edemiyoruz ama o söylüyor diye. Fakat onlar da ne zaman yanıma gelecekler? Bu iş başardığı zaman gelecekler. O zamana kadar hiç selam sabah olmaz. Aman görmesinler, neme lazım. Ama böyle bir mücadele olmaz. Böyle bir mücadele olmaz. Mücadele yapıyorsan ortaya çıkacaksın. Ahireti dünyaya tercih ettiğini göstereceksin. İsterse bütün dünya senin aleyhine dönsün. Zaten onu göze alamazsan mücadele yapamazsın. Şimdi devam ediyorum. Bakın bu birinci manaymış. Allah'ın bir yerde evliyası var. O cihad eden Müslümanlar evliya değil. Haşa, haşa, haşa. Onlar tanıyacaklarmış kim nedir ne değildir diye. Ve bu Maturidi.
Haşa. İkinci mana neymiş? Ve thani yekunul muradu bil ilmil ma'lum. Bu ilimle malumdur murat olan. Ne aleme fiili, ilim değil ki, fiili muzari, mastar değil ki. E bize malum olana kadar mı demek istiyor? E gene aynı mana. Ne değişti? Üçüncüsü, yani laf kalabalığı, orada bir takım şeyler söylüyor. Onları okumuyorum, atlıyorum çünkü hiç gereksiz, hiçbir şey kendisine delil olma imkanı olmayan bir şey. Ve thalithu ya'lemu kainen ma kad alimehu ennehu seyekun. Allah'ın daha önce olacağını bildiğinin olduğunu olduğunu bilmesi için. Olmasını daha önce kararlaştırmış, onun olduğunu bilmesi içinmiş. E nasıl imtihan ne oluyor orada?
Sümma aşağı kendini mi test ediyor?
Haşa. E Cenab-ı Hak kendini test ediyor. İmtihandan o geçiyor haşa. Doğru mu bilmiş, yanlış mı bilmiş? Bak şuraya ne, kendi kafalarından koydukları hükme göre Kur'an'ı mahkum ediyorlar. İz la yecuzu en yusefe huve bi'ilmi ma seyekunu ya'lemuhu kainen ev bi'ilmi ma kad kâne ya'lemuhu en yekune kainen. Dediğim gibi bu ancak Türk'ün anlayacağı bir Arapçadır. Araplar okusa hiçbir şey anlamazlar bunlar. <laughs> Çünkü bu Maturidi Türk'tür ya. Çünkü acayip bir Arapça yani. Şimdi diyor ki Allah'ın olacağını daha önce bildiğinin olduğunu bilmesi için. Önceden olacağını şey yapmış ama olduğunu görsün diye. E peki tamam. Çünkü Allahü Teala Allahü Teala'nın ileride bileceği şeklinde bir şekilde nitelenmesi caiz değildir. İleride Allah'ın ileride bileceğini söylemek caiz değildir. Peki ileride bileceğini söyleyen kim Cenab-ı Hakk'ın? Kendisi. Yani Allahü Teala nasıl nasıl böyle bir şey söyler? Bu olmaz diyor haşa. Tıpkı Fahrettin Razi'nin dediği gibi Allah kesin imtihandan geçireceğim. O da diyor ki Allah imtihan etmez kişiyi. Yahu kardeşim neye dayanarak söylüyorsun? Allah'ını seversin yani. Evet, şimdi burada bunu bitiriyorum.